1 çay bardağı ılık su, 1 çay bardağı ılık süt, 1 paket ınstant maya, iyice karıştıralım. 1 tane yumurta, 1 tatlı kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı pudra şekeri, 1 çay bardağı sıvı yağ. Tekrar karıştıralım. Unu ilave ederek hamuru yapmaya başlıyorum. Hamuru toparladım. Toplamda 5 su bardağı un kullandım. Bardak ölçüm 200 mildir. Hamuru toparladıktan sonra tezgaha alıyorum. Hamuru toparlayıp ikiye bölüyorum. Bir parçayı kenara alıyorum. Diğer parçanın içerisine kakao ekleyeceğim. Birazcık açıyorum elimle. 2 yemek kaşığı kakao içerisine ilave ediyorum ve kenardan toparlayıp kapatıyorum. Beyaz hamurumu da toparlayıp bir beze haline getiriyorum. İlk öncelikle beyaz bezemi açıyorum. Köşeleri elimle çekiyorum. Kare şeklini vermeye çalışıyorum hamura. Daha sonra tekrar açmaya devam ediyorum. Hamuru hiç mayalandırmadan direkt poğaçamı yapmaya başladım. Çünkü tepside mayalandırmayı sağlayacağım. İlk hamuru açtım, kenara alıyorum. Şimdi diğer hamurumu açacağım. Kakaolu hamuru merdane ile açmaya geçiyorum. Kakaolu hamuru da açtım. Şimdi bunu kenara alıyorum. İlk öncelikle beyaz hamuru koyuyorum. Daha sonra kakaolu hamuru içerisine koyuyorum. Her yeri aynı şekilde eşitleyelim.
Her tarafı aynı şekilde eşitledikten sonra ortadan ikiye kesiyorum. Kestikten sonra iç kısma doğru sarıyorum, rulo yapıyorum. Pişireceğim fırın kabının içerisine yağlı kağıt koyup içerisine poğaçalarımı diziyorum. Nefis poğaçalarım hazır. Şimdi hiç mayalama yapmadığımız için üzerini kapatıp yaklaşık yarım saat mayalanmaya bırakacağız. Poğaça mayalandı. Şimdi üzerine bir tane yumurta sarısı sürelim. Poğaçalar hazır. 200 derece fırında kızarana kadar pişirelim. Kıymetli izleyicilerim, nefis poğaçalarım hazır. İnanılmaz güzel oldu. Hem görseli hem lezzeti. Kakaoyla yaptığım bu nefis poğaçanın tarifini sizler de evinizde çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Yumuşacık oldu. Bakın, bu farklı tarifimi sizlerle paylaşmak istedim. Başka yeni tariflerde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın.